Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bu akşam Beste ile çizgi film ve animasyon bölümünü konuşacağız. Hoş geldin Beste, nasılsın?
Hoş bulduk. İyi misiniz?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ee, Beste, Başkent Üniversitesi'nde okuyorsun, çizgi film ve animasyon.
Hı.
Öncelikle ben senin biraz üniversitenden bahsetmek istiyorum. Başkent Üniversitesi nasıl bir üniversite? Burs olanakları, işte yemekhanesi, e, yurtları hakkında bize biraz bilgi verebilir misin?
Ee, Başkent Üniversitesi işte vakıf üniversitesi aslında, özel üniversite. Ee, bu yüzden yüzde yirmi beşten yüzde yüze kadar bursları var. Yüzde elli, yüzde yetmiş beş diye. Ee, bu bursları da işte üniversite sınav puanına göre veriliyor. Onun dışında e, yurtları yine kampüs içinde. Kampüsü Bağlıca'da yine büyük bir kampüsümüz var. Ee, içinde yemekhaneleri var, kafeleri var. Ee, daha sonra servis ulaşımı işte e, kampüsten ringlerle şeye doğru, metroya falan şekilde oluyor. Öyle.
Hı, anladım. Peki e, bursların kesilme durumu oluyor mu? Bazı üniversitelerde, mesela özel üniversitelerde e, başarısız da olsan bursları kesmiyor, belli bir sene veriyor. Peki Başkent Üniversitesi'nde böyle bir durum var mı?
Başkent Üniversitesi'nde maalesef kesiliyor burslar. Yani belirli bir not ortalamasının altına düştüğünde burslar kesilebiliyor.
Hı hı. Peki koşulları neler?
Eee, sanırım ikinin altına düştüğünde burslar kesiliyordu.
Hmm. Dönemlik ortalaman ikinin altında olmayacak yani.
Hı hı.
Anladım. Ee, peki e, kampüsün Bağlıca'da olduğunu söyledin. Ulaşım için servisler mi kalkıyor?
Eee, servisler kalkıyor. Akşamları semt servisleri oluyor. Her semte dağıtıyor. Gün içinde de riglerle işte şeye, metroya falan gidiyor.
Ha, o şekilde sağlanıyor.
Evet. Hı hı.
Anladım. Peki bölümün ilginç bir bölüm. Çizgi film ve animasyon.
<chuckles>
Ben biraz daha bu konu üzerine yoğunlaşmak istiyorum. Öncelikle bu hangi alandan alıyor?
Eee, T S alanından alıyor benim başladığım zaman. Hâlâ da bizim üniversite T S'den alıyor. Eee, yetenek <unintelligible> Benim sıralamam iki yüz üçüncü olmuştum T S'den.
Hı hı. Sıralaman neydi? Peki. Peki bize bö- böyle bölümünle ilgili geniş kapsamlı neler yaptığına dair bilgi verebilir misin? Ders içeriklerin, hocaların, ödevlerin, projelerin, yani bu bölüme gidecek bir öğrencinin karşılaşabileceği durumlar nelerdir?
Eee, ya aslında bölümümüz proje ağırlıklı ilerliyor. Birinci senede desen dersi alıyoruz, temel tasarım dersi alıyoruz. Bu derslerle işte mesela, eee, yetenek sınavıyla almadığı için çoğu kişi çizim bilmeyerek de gelebiliyor bu bölüme. Onlara temel çizim bilgisi, tasarım bilgisi veriliyor. Onun dışında ikinci seneden sonra işte animasyona geçişler başlıyor. İki boyutlu animasyona başlıyoruz. Emm, iki boyutlu animasyonun içinde de işte vektörel animasyon ve sel animasyon diye ikiye ayrılıyor. Emm, bunları işte kare kare çizerek ilerlediğimiz animasyon türüne iki boyutlu animasyon diyoruz. Ya da, eee, iki boyutlu animasyon istemeyenler için de üç boyutlu animasyon var. Burada da, eee, modelleme yapıyoruz. Maya programını kullanıyoruz. Af ondan sonra, eee, Cinema four D'yi kullanıyoruz. Başka ses dersi alıyoruz, seslendirme dersi alıyoruz. Burada hem dublaj yapıyoruz hem de Foley, yani filmlerin ses efektlerini tasarlıyoruz. Eee, daha
Seslendirmeleri siz yapmıyorsunuz ama değil mi? Bilgisayar üstünden mi yapıyorsunuz?
Nasıl yani? Eee
Yok, dublaj falan yapıyoruz dediniz ya. Yine bunu bilgisayarda programlar kullanarak yapıyorsunuz.
Evet, hı hı. Tabii, evet. Eee, Audition diye bir program var, oradan kullanarak yapıyoruz.
Hı.
Emm, onun dışında After Effects diye bir program var. Burada, eee, efekt öğreniyoruz. İşte gerçek görüntüye, eee, animasyon bindirmeyi öğreniyoruz.
Sen şu an üçüncü sınıftasın galiba.
Eee Evet, hı hı.
Evet, şu an ne alıyorsun mesela? Ders aynı mı? Yani devamı şeklinde mi oluyor?
Eee, şu an işte iki boyutlu ve üç boyutlu atölyelerimiz var. Burada anim kısa animasyon filmler çıkartıyoruz. Emm, Ondan sonra şey, seçmeli derslerimiz var. İşte illüstrasyon, yani çizim dersi, kukla yapımı dersi, stop motion dersi şeklinde. Yine senaryo eğitimi de alıyoruz, yazarlık eğitimi de alıyoruz.
Hmm.
Yani bir film çıkarmak için ne gerekiyorsa onların çoğunu alıyoruz.
Hmm, çok güzel. Eğlenceli gibi duruyor.
Evet.
Daha doğrusu kulağa hoş geliyor ama tabii okumadan bunu da bilemeyiz.
<chuckles>
Eminim her bölümün kendine göre zorlukları vardır.
Hı hı.
Ve zorlandığın kısımlar vardır diye düşünüyorum.
Ya tabii var. Çünkü şey, hep proje ağırlıklı gittiğimiz için, e, sürekli her hafta yeni teslimler oluyor, yeni ödevler oluyor ve her dersten bir proje yapmamız gerekiyor. Bu, e, haftanın her günü çalışmamıza sebep oluyor.
Hmm. Peki. Ee, Beste, mesela ben sınava girdim, ben bu bölümü tercih yapmak istiyorum. Benim herhangi bir yeteneğimin olmasına gerek var mı? Ya da herhangi bir şeye, işte örnek veriyorum bilgisayara ya da çizime, e, bir eğilimim olması gerekiyor mu?
E, gerekmiyor. Zaten o yüzden yetenek sınavıyla alınmıyor bizim animasyon bölümünde. Çünkü bölüm sadece çizim üzerinden ilerlemiyor. Modelleme, işte efekt olsun, senaryo yazımı olsun, bunların hepsinden ilerliyor. Ee, o yüzden hiçbir çizim bilgisi olmadan da girip ilerleyebiliyoruz bölümde.
Hmm. Okul zaten bunun temelini birinci sınıftan itibaren veriyor.
Evet.
Peki sen bu bölümü isteyerek mi yazdın?
Evet, isteyerek yazdım.
<laughs> Hedefindi yani.
Evet, e, ben M F okuyordum. E, daha sonra bu animasyon bölümünü okumak istediğim için T S'ye geçtim. Oradan da bölümü yazdım.
Hmm. Hayalini gerçekleştirmiş oldun yani.
Evet. <chuckles>
Anladım. Ee, Özlem diye bir arkadaşımız da yazmış, küçüklük hayali miydi diye.
Ee, ben ortaokulda çizime başladım. Ee, daha sonra işte hobi olarak devam ediyordum lisede ve hani ha, nasıl desem, sevdiğim işi hep yapmak istediğim için bu bölümü seçtim. Yani evet, küçüklük hayalim.
<laughs> İyi. Ee, inşallah ileriki senelerde de bu hayallerini tek tek gerçekleştirirsin. Daha büyük hayallerin olursa. <laughs>
<chuckles>
İnşallah. Bakalım. Ee, peki ben sana biraz daha iş olanaklarıyla da ilgili sormak istiyorum.
Hı hı.
Çünkü üçüncü sınıfsın, artık son bir senen kaldı. Ee, ne oluyor? Bu bölümden mezun olduğunda nerelerde iş olanakları var? Önce bir Türkiye açısından sormak istiyorum. Bir de bu meslekle ilgili yurt dışında neler yapabilirsiniz ya da bağlantınız ne kadar var? Bir de bunu sormak istiyorum Besteciğim.
Emm, Türkiye içinde özellikle mesela Ankara'da ok eee, bir iş bulmak istiyorsak oyun şirketleri çok fazla. Eee, oyun şirketlerinde çalışılabiliyor. İşte modelleme olsun, tasarım olsun o şekilde. Emm, daha sonra işte reklamcılık şirketlerinde yine çalışılabiliyor After Effects kullanıp. Daha sonra yani yine animasyon çizgi film firmaları da var ama oyun şirketleri daha fazlalıkta Türkiye açısından.
Anladım. Yurt dışı için konuşursak?
Yurt dışı için çok daha fazla imkân var ve orada zaten animasyon daha çok gelişmiş durumda. Emm, yani çizgi roman yapılabilir. Ondan sonra yine, eee, iki boyutlu animasyon filmlerinde çalışılabilir. Normal filmlerin efektlerinde çalışılabilir bu şekilde.
Hımm, anladım. Peki sen mezun olduğunda ne yapmak istiyorsun?
Eee, ben mezun olduğumda ilk önce yüksek lisans düşünüyorum yurt dışında. Eee, daha sonra da iş olanaklarına orada bakmayı planlıyorum.
Hımm, yurt dışı odaklısın yani.
Evet. Hı hı.
<chuckles> Peki. Eee, o zaman yurt dışı demişken ben bir de başkentin hazırlığını sormak istiyorum. Hazırlık okuyorsunuz.
Yok, eee, bizim bölümde zorunlu değil İngilizce hazırlık okumak. Yüzde otuz, eee, normal ders olarak görebiliyoruz ya da sınavına girip o İngilizce derslerini atlayabiliyoruz o şekilde.
Hı hı. Ha, anladım. Peki, eee, yine Özlem arkadaşımızdan bir soru gelmiş, onu sormak istiyorum. En sevdiği çizgi animasyon filmi hangisidir?
Ha, aslında zor. <chuckles> Evet.
<chuckles> Zor bir soru değil mi?
Evet. <chuckles> Coraline'ı çok
Çünkü siz biraz daha bölümü okuduğun için ister istemez biraz daha eleştirici olarak da bakabiliyorsunuz. Hani bildiğin için biraz daha altyapısını bu olmuş, bu olmamış.
Evet.
Senin için seçim yapmak biraz daha zor. Peki var mı böyle hani en sevdiğim bu, bu çok iyidir dediğin?
Eee, Yürüyen Şato var, bir de Coraline var.
Hımm.
Coraline stop motion animasyon. Yürüyen Şato da, eee, çizgi film iki boyutlu.
Peki. Eee, Esra da demiş ki okuldaki hocalarla çalışma imkânı var mı? Tecrübe kazanmak adına.
Eee, evet, çalışma imkânı oluyor. Yani onlar yönlendiriyor bizleri zaten.
Hı hı. Muhtemelen kontenjanınız da çok, eee, yoktur diye düşünüyorum. Öğrenci sayınız kaç mesela?
Eee, bizim otuzdu. Bu senenin kontenjanı otuz diye biliyorum. Çünkü zaten imkânları biraz şey, bilgisayar, her kişi başına bilgisayar gerekiyor, MacBook gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden, eee, kısıtlı biraz kontenjan.
Kısıtlı. Eee, bu da ister istemez hocalarla birebir iletişiminizi arttırıyor zaten.
Tabii.
Tabii öğretmenler ister istemez, eee, şey yapıyor, daha bireysel olarak ilgilenebiliyor. Ne boyuttasınız daha rahat görebiliyor.
Hı hı.
Peki, o zaman ben biraz seni geriye doğru götüreceğim. Şu sınavlara hazırlandın, üniversite sınavlarına.
Tamam. Evet.
Neler yaptın? M F'den mesela T S'ye geçtiğini söyledin.
Hı hı.
Hani böyle aslında son sene bunları yapan arkadaşlarımız çok var. İşte T M'den M F'ye geçen, M F'den T M'ye geçen. Ee, neler yaptın? Nasıl çalıştın?
Eee, aslında ben, eee, M F'den ilerlemeyi düşünüyordum, bilgisayar mühendisliği düşünüyordum. Daha sonra dediğim gibi, hani, sevdiğim işi yapmak istediğim için, eee, animasyona yönelmeye karar verdim. Burada biraz hocaları ikna etmek de biraz zordu, ailemi ikna etmek de zordu ama başardım sonunda. Eee, ilk önce T M'ye geçtim M F'den. on birinci sınıfta T M'de okudum. on ikinci sınıfta da, eee, okulumuzda T S sınıfı açıldı. T S'ye geçtim. Eee, bizim şey, T S sınıfımız iki kişilikti. İki kişi T S dersi alıyordu. O yüzden hocalarla birebir çalışma imkânımız çok rahat oluyordu. Eee, günde saat dersler sekizden akşam altı buçuğa kadar falan sürüyordu.
Hmm.
Gün içinde sürekli çalışıp test çözüyorduk. Yine akşamları da çalışıyorduk.
Evet, senin için aslında az kişi olması çok iyi. Yani öğretmenlerle birebir çalışması çok mantıklı.
Evet.
Peki böyle arkadaşlarımıza önerebileceğin çalışma teknikleri var mı? Şunlara dikkat etmesi. Yani sen şu an tabii ki de T S alanından girdiğin için belki sınava T S'den giren arkadaşlarımız için hani önerebileceğin şeyler var mı?
Eee, T S'den aslında Y G S'de, hani, eee, diğerlerinin önüne geçmek isterlerse matematiğe biraz ağırlık vermeleri gerekiyor. Çünkü çoğu T S'ci matematiği çözmeden ilerliyor. O yüzden matematik neti yüksek olursa zaten baştan, eee, çoğu kişiyi elemiş oluyorlar. Diğer türlü L Y S'ye çalışırken de hatırladığım kadarıyla benim zamanımda öyleydi. Emm yani bilemiyorum.
<chuckles> Ya çünkü bölümün biraz daha sözel, bilmiyorum belki hani ezberin kuvvetlidir ya da ezber yapılabilir mi?
Aklıma bir şey gel
Hani, e, o açıdan belki tavsiye verebilirsin.
Emm, ezber için
Yani tarih, coğrafya yapıyorsunuz, felsefe.
Evet, tarih, coğrafya, edebiyat, felsefe.
Yani hani bu sonuçta bir matematik ya da fizik, kimya, biyoloji gibi değil yani. Hani formül aklında kalsın.
Hı hı.
Hani daha geniş boyutlu ve ister istemez biraz daha okumaya dayalı bir bölüm. Hani biraz daha çalışmaya dayalı işin açığı.
Evet.
Ee, o açıdan mesela tavsiye verebilirsin.
Evet.
Okumalarına dikkat edebilirler. Yine dediğimiz gibi paragraf mesela her, e, programımızda söylüyoruz, kesinlikle paragraf çözülmeli, okuduğu anlaşılsın amaçlı.
Hı hı.
Yani bu her branş için. Bu şekilde.
Emm, yani, mesela tarihte falan özellikle şeye tavsiye ediyorum, bol bol test çözüp hatalarına oradan bakıp ona göre o t konulara geri dönmelerini tavsiye ederim. Çünkü kitabı baştan sona okumak insanın kafasını artık bir yerden sonra, hani, fazla gereksiz bilgilerle dolduruyor. O yüzden testlerde nelere ağırlık veriliyorsa onlara bakıp o konuların üzerinde çalışmak daha faydalı oluyor.
Hı hı. Evet, mesela bu da daha kısa yollu bir çalışma sistemi.
Hı hı.
Peki, tercih döneminde, eee, bu çizgi film ve animasyon dalını seçtiğinde ailende böyle, hani, "Yok, yapma, seçme." Bu tercih dönemin zorlaştı mı senin açından?
Eee, aslında ilk başta böyle şaşırdılar, hani, M F'den T S'ye geçerken zaten, hani, böyle, "Neden böyle yapıyorsun?" falan diye herkesten tepki geldi. Eee, daha sonra kendim iyice açıkladım, sevdiğim bir işte devam edersem daha başarılı olurum, daha isteyerek çalışırım diye dediğim zaman ikna oldular. Tercih döneminde de yine puanım gelince, hani, böyle bir kafalarda soru işareti oldu. Hani, animasyona emin misin şeklinde ama yine de ısrar edince bölüme yazdım. <chuckles>
<chuckles> Sonuçta istediğin bir bölümü okuyorsun, çok da mutlusun.
Evet. Evet.
Peki, eee, o zaman ben bir de seni sınav gününe götürmek istiyorum. Heyecanı, telaşlısın, eee, bunları nasıl kamufle ettin ya da kendini nasıl dizginleyebildin? Arkadaşlarımıza neler önerirsin bu konuda? Çünkü onların da az bir süresi kaldı.
Hı hı.
Eee, yani bir de zorlu bir süreçlerden de geçtiğimiz için biraz daha bu tarz, eee, motivasyona dayalı sözleri duymak ar- aslında arkadaşlarımızın da hoşuna gidiyor. Onlar için neler önerirsin?
Eee, aslında hazırlıklı ve erken gitmek çok önemli. Çünkü gecikmenin telaşı ayrı bir, eee, stres yaratıyor sınav için. O yüzden erken gidip en azından o sınav yerinin bahçesinde yürüyüş yaparak temiz havada böyle kafalarını boşaltabilirler. Daha sonra, eee, yine masalarına oturduklarında dediğim gibi hazırlansınlar. İşte.
Sen çok heyecanlanmadın anladığım kadarıyla.
Yani, aradan zaman geçtiği için çok hatırlayamıyorum o dönemki heyecanımı.
<chuckles> Değil mi?
Tabii heyecanlandım ama. <chuckles>
Kesinlikle. Peki Besteciğim, eee, son olarak arkadaşlarımıza tavsiyen var mı? Onlara son olarak ne söylemek istersin? Mesela, hani, ben bu hatayı yaptım ya da işte eksik çalıştım ya da eksik gördüğüm yerler var. Siz bunları yapmayın diyebileceğin şeyler var mı?
Imm, yani, ben, eee, son haftalara doğru artık böyle bir yorgunluk çöktü ve, hani, birazcık daha yavaşladı çalışmam. En azından son haftaya kadar elinden gelebildiği kadar o ezberlerine, testlerine devam ederlerse pişman olmazlar diye düşünüyorum.
Peki. Değerli vaktini bize ayırdın. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar bu akşam da e, BESTE ile çizgi film ve animasyon bölümünü konuştuk. E, İnşallah seçecek arkadaşlarımız varsa yeterli bilgiyi sunabilmişizdir. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıklı günler.